Şanlıurfa'nın Yaylak Kırsal Mahallesi'nde yetişen ve tadını yetiştirildiği toprağın özelliği ve Fırat Nehri'nin serin sularından alan yaylak karpuzunun hasadı başladı. Farklı tadı ve aromasıyla ön plana çıkan yaylak karpuzunun diğer karpuzlardan ayıran en büyük özellikse içerisinin kan kırmızısı olması ve yenildiğinde ağızlarda erimesi olarak gösteriliyor. Diğer karpuzlar gibi sert olmayan karpuz içerisinde yüksek oranda su barındırıyor. Ziraat Mühendisi Tahsin Durmaz, karpuzun tadını bereketli topraklarla, dağlardan eriyen karlardan aldığını söyledi.
E, bu karpuzun lezzetinin farklı olmasının sebeplerinden biri bereketli topraklarda yetişmesi. İkincisi e, dağlarda kar suyunun eriyip bu bitkiyi e, o suyla besleyebilmemizden kaynaklı oluşmaktadır. E, karpuzun diğer karpuzlardan farkından bahsedecek olursak, diğer karpuzları yediğimizde ağzımızda ciddi bir sertlik olurken yaylak karpuzunu yiyen e, bütün e, halk ağzında eridiğini, dondurma gibi bir aromasının olduğunu bize iletmektedir. Evet, karpuzun rengini görüyorsunuz zaten. Bu karpuzun rengini, tadını, aromasını veren e, yaylağın bereketli toprağı ile aynı şekilde e, Doğu Anadolu'nun dağlarında eriyen karın birleşimi sonucu e, aldığımız mahsul budur. Şimdi keşke lezzet de görsel bir şey olsaydı da size tattırabilseydik. Şimdi bu az önce bahsettiğimiz sertlik olmayan karpuzlar yani. Diğer bölgelerde yetişen karpuz gibi değil. Bu karpuz az önce de söyledik, dondurma gibi eriyor ağzımızda. Şimdi sizin için bir ısırık alacağım. Keşke lezzeti size de tattırabilseydik. Bu karpuzu zaten diğer karpuzlardan ayıran, diğer karpuzlar yediğinizde sert elma, turp yer gibi bir ses geliyor, bir aroma geliyor. Ama bunda yumuşaktır, ağızda dağılan bir aroması var. Bu diğer karpuzlardan ayıran en büyük özellik de budur.
Yıllardır Yaylak bölgesinde karpuz yetiştiren çiftçi Hasan Kurtaransa vatandaşları dondurma ve kola yerine yaylak karpuzu tüketmeye davet etti.
Tüm Urfalara ve tüm Türkiye'deki insanlara sesleniyorum. Dondurma yemeyin, kola içmeyin, yayla karpuzu yiyin, doktora da gitmeyin. Tek kelimeyle. Bizim burada ortalama karpuz on üç kilodur. En ufağı dokuz, yirmi kiloya kadar değişiyor. Yani yayla karpuzu markalık bir karpuzdur. Daha bu bölgeye su gelmeden önce de yaylakta susuz karpuz yetişiyordu. Susuz karpuzlar ihtiyarlarımız bilir. Bu, burada susuz karpuzdan, e, susuz karpuz yetiştiren hala, e, ihtiyarlarımız var. yirmi kiloya kadar susuz karpuz bu bölgede yetişiyormuş. Aslında karpuz dediği zaman Diyarbakır, Adana geliyor da kimse yeterince yaylağı tanıtamadılar yani. Aslında karpuz yaylağındır.
Diğer bölgelere göre biraz daha geç mahsul veren yaylak karpuzu, Şanlıurfa ve çevresinde en çok tercih edilen karpuz olarak dikkat çekiyor.